Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Şey mi? Ona da Allah razı olsun diyoruz. Daha ne istiyorsun? Efe gel.
Buyurun.
Teşekkürler.
Efe de aldı mı? Buyurun abi. Diyenler var. Allah kabul etsin.
Başkanım kolay gelsin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Özel baksana, ben burada çiçekçiyim. Özel saray yaptım. Nasılsın başkanım?
Allah razı olsun. Sağ ol, sen nasılsın?
Şükür, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim fıstık. Afiyet olsun.
Nasılsınız başkanım?
Sağ olsun, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Amin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım fotoğraf çekebilir miyim?
Çekelim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler. Başkanım, gençler olarak sizinle gurur duyuyoruz. Çok teşekkürler her şey için.
Me too.